Ölmek değil, utançtan ölmek korkunç olan. Epiktetos'un düşüncesinde insan asla kendini anlatmamalıdır. Hal ve hareketleriyle her şey ortadadır. Ve insan iyi, erdemli, dürüst ve doğru olduğu sürece bu ister istemez dışarı yansıyacaktır. Bunlara rağmen eleştirildiğinde yahut kötü bir söz duyduğunda bu da onu bağlamaz. Kişi kendini bilir. İnsan tek başına ne kadar iyi olursa olsun karşındakinin niyeti de önemlidir. Nasıl anlaşılacağı buna bağlıdır. Şu halde kişi yine içindekini Tanrı'ya danışmalıdır. Diyojen ondan bir referans mektubu istediğinde şöyle cevap vermişti. Senin nasıl bir adam olduğunu gördüğünde zaten anlayacaktır. Eğer iyi ile kötüyü ayırma becerisi varsa senin de iyi biri mi kötü biri mi olduğunu bilecektir. Ama eğer bu kavramları zaten bilmiyorsa ona bin tane mektup yazsan yine de seni anlamayacaktır. Tıpkı bir gümüş paranın birine verildiğinde anlaşılması gibi. Gümüş gümüş olduğunu bağıracaktır. Bir topluluk içinde kendinizle ve yaptıklarınızla ilgili konuşmayın. Anlatacaklarınız ne kadar ilginç olursa olsun başkalarına öyle gelmeyebilir. Kimseyi güldürmeye de çalışmayın. Zira bu da başkalarının aptallığına kanmanın ve kendinize duyulan saygıyı kaybetmenin bir yoludur. Kaba konuşanlar da aynı derece tehlikelidir. Kaba konuşanı susturamıyorsanız bile sessiz kalarak tavrınızı belli edin. Asla kendinize filozof demeyin ya da bilinmeyen ilkeler hakkında konuşmayın. Ama o ilkeleri, ilkeleri uygulayın. Bir yemekte insanlara nasıl yiyeceklerini anlatmayın. Siz gerektiği gibi yiyin. Bilinmeyen ilkelerden konuşulmak istenirse en sessiz kalan siz olun. Zira hazmedilmemiş bilgileri kusabilirsiniz. Biri kalkıp size hiçbir şey bilmediğinizi söylerse işte o zaman yol kat etmeye başlamışsınız demektir. Anlaşılmaktadır ki Epiktetos insanlardan en üst düzeyde mütevazılık beklemektedir. Herkesin hakkı er ya da geç verilecektir. Daha doğrusu herkes hakkını er ya da geç alacaktır. Zira Stoacı inançta öteki dünya olmadığından bu hayatta yaşanan bu hayatta kalacaktır. Bilim kurgu ve postmodern eserlerin en tanınmış yazarlarından biri olan Kurt Vonnegut, hümanizm ölümden sonra ödül ya da ceza beklentisi olmaksızın iyi olmaya çalışmaktır. Muhakkak ki Epiktetos'un hayat kılavuzundan haberdardı kendisi. Epiktetos hem iyilik yap denize at hem de bir iyilik yapıyorsan onu tam yap demektedir. Yolunu kaybeden birini bulup doğru yola geri getiren bir adam onunla asla alay etmez. Ona unuttuğu doğruları yine öğretir. O yoldan gittiğine emin olur. Ama birine doğru yolu gösteremiyorsan onunla alay etme. Sadece kendine bunu yapabilecek yüreğin olmadığı için kız.
Bir doktor hasta bir adama şöyle diyor. Dostum, ateşin var. Bugün hiçbir şey yeme, su iç. Kimse buna ne büyük bir hakaret diye cevap vermiyor. Ama bir adama kalkıp arzuların zehirli, içgüdülerin zayıf, isteklerin tutarsız, güdülerin doğayla uyumlu değil, fikirlerin olgunlaşmamış ve yanlış dersen ona hakaret ettiğini söylüyor. Bir ayna insanı tam olarak göründüğü gibi gösterdiğinde olgunlaşmamış insanı kızdırıyor. İki tür körelme vardır. Biri anlayışın körelmesi ve bir de utanma duygusunun. Bu bir insanın ne, ne kadar basit gerçekleri kabul etmeyi reddetse de ve kendisiyle çelişmekte inat etse de başına gelendir. Pek çoğumuz bedenimize laf edildiğinde kahroluruz ve bunu yaşamamak için elimizden geleni yaparız. Ama konu zihnimiz olduğunda hiç ilgilenmeyiz bile. Bugüne kadar pek çok bilge insanla tanıştım. O yüzden de bilgeyim diyorsun. Ben de pek çok zengin insan tanıdım ama zengin değilim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bu video bu kadardı. Sonrakine geçebiliriz.